Biliyorsunuz ikinci videomuzda bir tane oyun oynamıştık. Ondan devam ediyoruz. Direkt girdim. Pamuk Prensesi bulacağız arkadaşlar. Saat. Arkadaşlar en sondakiymiş Pamuk şey. Neyse arkadaşlar. Burada ne diyor ki?
Evet. Geldim Elif'ciğim.
Evet. Burada ne diyormuş? Hemen bakalım.
Aa, burada bir şey demiyor. 5 gizli nesneyi bul.
Buradaki
Arkadaşlar.
dört parmak basıyorum.
Elif buldu bile.
Dört parmak basıyorum arkadaşlar.
Çocuk 4 parmak bastı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar hemen buldum.
Evet. Ne diyor? Onun gerçek sevgilisi kim? Bunlar da böyle hep sevgiliyle alakalı bir şey. Neyse.
Bu ne ki?
Yandaki adam diyor ki
Bir dakika. Öp. Kurbağayı öp. Öp.
evet.
İşte kurbağa.
Geldi.
Onun aşkıymış arkadaşlar. Hemen devam edelim.
Köpeğin sahibi kim?
12.'ye geçtik arkadaşlar. Ben bunu biliyorum.
Arkadaşlar sol taraftaki gel kuçu kuçu diyor. Sağ taraftaki de bu benim köpeğim diyor.
Şuradan topu buraya atıyoruz arkadaşlar.
Hangisi?
İkinci.
Evet.
Bunu bulduk arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. Evet.
Kim kimi aldatıyor?
13. Yine böyle bir şey. Bu arada 13. levele gelmişiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar
Arkadaşlar kadına bak.
kadın aldatmış. Diğer bölümde de kadın aldatmıştı arkadaşlar.
Nesneleri iki kategoriye yerleştir.
Top. Kırmızı bayrak.
Aferin Elif.
Buldum.
Arkadaşlar siz de ücretsiz olarak indirebilirsiniz.
Ücretsiz arkadaşlar.
Kim zengin?
Kim zengin?
Bence fakir adam zengin.
Arkadaşlar evet Harun abim bildi.
Fakir fakir gözüken adam bence de zengindi yani.
Evet abim buldu bunu da.
Çocukları kim?
Saçları sarışın.
Evet.
Ayakkabıları şey.
O zaman olmadı. Dayıya tıklayalım.
Onlar hiç değil. Saçları ondan sonra onlar da bir alakası yok abicim.
Ayakkabılara bas bir de.
Üstleri al, pijamaları bak. Bunlar aynı. Şuna mı basacağız?
Önceki delilleri bul.
Tamam da göz.
O zaman bulacağız arkadaşlar, bulacağız. Elinde sonunda bulacağız. Bizden kaçamaz.
Göz.
Evet.
Ondan sonra onlara basmana gerek yok abicim. Ayakkabılar olmaz ama pantolonlar olur da.
Arkadaşlar videoyu biraz keseceğim. Arkadaşlar
Evet.
biz çekmeyi unuttuk. Gerçekten çok özür diliyoruz.
Biz o bölümü geçtik arkadaşlar elinde sonunda.
Ama gerçekten başka bölüm geçmedik. Yani o bölümü geçtik. Geçtiğimiz gibi de açtık video. Fark edememişiz. Şimdi diyor ki şeker nerede?
Şeker nerede, ben bunu da biliyorum.
Elif bilemezsin ki. Evet arkadaşlar.
Tabii ki de bilemem, kafadan attım arkadaşlar.
Elif'cim ona basma. Arkadaşlar videoyu burada kesiyorum.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar Elif yanlışlıkla yaptı ama bize 50 tane puan kazandırdı. Artık ipucu alabileceğiz. Bu arada şarjımız da az kalmış ya şarjımız. Şuradan şuradan atın.
Neyse arkadaşlar.
Evet, ne diyormuş? Tavuk sandviçimi kim yedi?
Tabii ki de
Bence var ya, adamın gözlerine, koltuğuna falan dokunacağız. Evet.
başka farkları bulacağız.
Bir iki tane daha ipucu lazım bize Elif'cim. Evet, vagon kurabiye.
Evet.
Vegan kurabiye pardon. Kadının topuklusuna falan bakalım. Sol taraftaki adam diyor ki bana hiç öyle bakma. Sağ taraftaki adam tabii ki ben yemedim. Ama şimdi kim yanlış söylüyormuş, kim doğruyu söylüyormuş eninde sonunda göreceğiz.
Ve
Evet. Sağ taraftaki adam yanlış, yani
yanlış. Yanlış ya. Evet arkadaşlar.
arkadaşlar reklamdan dolayı çok özür diliyoruz.
Çok özür diliyoruz. Evet arkadaşlar.
İnterneti kapatmayı unuttuk. Neyse. Kimse bizim hevesimizi bozamaz değil mi arkadaşlar? Kimse bizim hevesimizi bozamaz bir kere.
Evet.
Evet. Gerçek aşkı kim diyor. Bu oyun da hep aşklı maşklıymış lan.
Arkadaşlar buldum hemen ben.
Evet, tebrikler Elif.
Teşekkür ederim.
Elif sana basma demiştim ona. Neyse, internet yok Allah'tan. Evet, diyor ki 5 gizli nesneyi bulun diyor.
Arkadaşlar dört parmak. Dört parmak bas.
Basma Elif. 4 parmak basma, adaletsiz oldu. Evet.
Başka?
Ne olabilir başka? Elif hemen öyle öyle basma Elif'ciğim. Evet, şurada bir tane varmış.
Bir tek kemik ve fare kaldı arkadaşlar.
Evet. Bir de kartal kaldı. Kartal mı? Neyse arkadaşlar, siz daha iyi bilirsiniz.
Evet bulduk gibi.
Sanırım o da şurada. Şurada. Şuralarda.
Dört parmak basalım. Dört parmak basınca.
Elif yaptığın hiç güzel olmadı. Fareyi buldun ama.
Fareyi bulduk, evet. Fare nerede?
Ama yaptığın hiç hoş bir şey değildi.
Ama hemen geçelim buraya.
Bence öyle yapmayalım. Şimdi ne kaldı? Kemik kalmış. Kemiği şurada olabilir mi kemik? Yok. Bu arada arkadaşlar nereye bastığımızı bilmiyorsunuz.
Orada yok.
Göremiyorsunuz çünkü.
Evet.
İdare edin bu video. Evet. Şimdi kemik lazım bize. Kemik. Abi kemik bence köpeklerin olduğu bir yerde arkadaşlar.
Bence de.
Köpek buralarda olmalı çünkü. Kemik diyorum. <laughs> Köpek diyorum. Kemik bence buralarda.
Arkadaşlar ben bütün köpekleri, kedileri basıyorum. En çok bence kedi var burada. Baykuş da var.
Evet, kemiği bulduk. Elif. Elif buldu arkadaşlar bu arada. Şimdi de martı mıdır, kartal mıdır? O kaldı.
Neyse mi? Şu değil. Ok.
Aha, buldum.
Aa, bunu da abim buldu arkadaşlar. Ve bunu da geçiyoruz.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Arkadaşlar. Bütün hızımızla, bütün hırsımızla, bütün hevesimizle devam ediyoruz. Yarışı kim kazanacak diyor. Bence var ya en arkadaki kazanır ya.
Bence bu çünkü ayakkabı bazı yok. Yani sanır.
Ha, bence bu sonuncu olacak. Çünkü ayakkabı bağcıkları
Bilmiyorum. Farkları bulacağız herhalde.
açık. Evet.
Yok. Öyle değil herhalde.
Arkadaşlar şu an suratına basıyoruz. Ayakkabılarındayız. Biz bir ipucu mu alsak ya? Yok, hemen bitirmeyelim ipucumuzu.
Evet arkadaşlar. Herhalde bu leveli geçtikten sonra videoyu da bitiririz artık. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle bitiririz. Evet.
Şimdi şunu bir okuyalım istersen.
Olmuyor. Evet, okuyalım. Kim olduğunu bulmak için iki ipucuna dokun. Birinin ayakkabı gevşek. Arkadaşlar biz bunu bulmuştuk ama. Olmadı. O zaman
Şey tuşuna basalım.
kıvırcık saçlarına basalım. Tişörtüne basalım. Dişine falan basalım. Arkadaşlar hile yapmaya çalışıyor galiba. Evet, bu mu? Değil ve en arkadaki kazanır demiştim ben.
Bu.
Arkadaşlar biz buradan bir kalkalım. Bu arada ses çıktı, özür dilerim. Ve arkadaşlar bu levide geçtiğimize göre bitirmemiz lazım.
Evet.
Umuyoruz hoşunuza gitmiştir.
Sizleri çok seviyoruz.
Hoşça kalın. Görüşürüz.
Sevgiyle kalın.